Herkese merhabalar, iyi günler. Mutfağıma yine hoş geldiniz. Avusturya'da neredeyse herkes et seviyor. Ben aslında sevmiyorum. Bu yüzden size Avusturyalı etli bir yemek göstermek istemiyorum. Ama etin yanında güzel şeyler var. Bu yüzden size bugün Avusturya'da patates salatasını nasıl yapılır göstermek istiyorum. Başlayalım o zaman. İlk önce patatesleri haşlamamız lazım. Patatesleri yıkadım, tencereye koydum. Böyle yapmak çok mantıklı değildi. Çünkü su da ekledim. Şimdi ocağa alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat kaynasın, ondan sonra bakacağız. Bu arada diğer şeyleri hazırlanmamız lazım bizim salatamız için. Ne lazım? Sözlüğe baktım çünkü bu kelime Türkçe'de daha önce hiç kullanmadım. Salamura, öyle bir kelime var mı? Eğer varsa bunu hazırlamamız lazım. Şimdi göstereyim size. Yarım çay bardağı sirke koyalım. Şimdi bir çay bardaktan biraz daha fazla su ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tamam. Şeker de ilave etmemiz lazım. 2 yemek kaşığı şeker. Karıştırıyorum. Ve biraz hardal da koyalım. Çok değil ama biraz. Tamam. Sirke biraz fazla olduğu için biraz daha su ekliyorum. Tamam, bu kadar. Şimdi bunu kenara alıyorum. Şimdi soğan doğramamız lazım. Başlayalım.
Küçük küçük doğruyorum. Mor soğanı kullanıyorsanız bence sonuç daha güzel görünüyor. Göreceksiniz. Böyle kalsın şu an. Buraya koyarız şu an. Elimde mor oldu. Bence yarım soğan yeter şu an. Çünkü çok patates kullanmadım şu an. Patatese göre soğan kullanmanız lazım. Eğer çok patates kullanıyorsanız tabii ki daha fazla soğan kullanmanız lazım. Hala pişiyorlar. Bakacağız. Az kaldı. Çünkü çok yumuşak olmasın. Patatesleri yaklaşık 20 dakika piştiler. Şu an sıcak su çıkarttım ve şu an soğuk su tencereye içine koydum. Şimdi soyalım. Bence böyle bir bıçak kullanabilirsiniz. Daha kolay soyabilirsiniz. Ve soğuk su içine koyunca o da bir fayda. Şimdi patateslerimiz burada. Keselim. Dilim dilim.
Devam edelim. Patateslerin kıvamı tam istediğim gibi. Salatamız neredeyse hazır. Şimdi sadece yağ eklememiz lazım. Ben burada ayçiçek yağı kullanıyorum. Zeytinyağı Avusturyalı patates salatası için tavsiye etmiyorum aslında. O zaman yağ koyalım. İsterseniz biraz karabiber ekleyebiliriz. Burada Avusturya'da genelde patates salatımız böyle görünüyor. Sade. Hiç yeşil bir şey, yani hiç yeşillik koymuyorlar genelde. Ama ben süslemeyi seviyorum. Biraz maydanoz ve biraz soğancık ekliyorum. Avusturyalı patates salatımız burada. Şu an ne dersiniz? Yemeden önce 1 ya da 2 saat böyle dursun. Biraz bekletmemiz lazım onu. Çünkü ondan sonra daha güzel olacak. Eğer et severseniz tabii ki et yanında yiyebilirsiniz. Ya da sadece böyle denebilirsiniz. Servis yapmadan önce belki tadına bakabilirsiniz. Çünkü belki biraz daha fazla tuz gerekiyor. Ben de şu an bakacağım. Ya da video yaptıktan sonra bakacağım aslında. Şu an bugün için bu kadar. Viyana'dan selamlar. Umarım iyisiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.